Bir. Son anda gördüm arkadaşlar, kanattan aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Artık son üveyikler. Allah'ın izniyle gidiyorlar. İnşallah bekleyeceğiz seneye. Evet, canını çekiştirmeden hemen keselim bunu da. Dengeli bir atış yapamadım ama olsun. Aldık hemen. Eziyet ettirmeyelim. Arkamdan kalktı, refleks atışı yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ya. Bu nasıl bir mesafe lan? Arkadaşlar bu ne? De bir köyden bir köye attım lan.
Vallahi üveyik. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar inşallah kamera açıktır. Ta karşıdan attım. Abi sen nesin ya? Bakın arkadaşlar karşı ağaçtan attım ya. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Üveyik mi kumru mu? Gelen kumru. Abi yok böyle bir şey diyorum bak. Yok böyle bir şey. Yallah inşallah açıktır kameraya. Efsane bir şey oldu. İmkansızı başardık ya. Ne altmış metresi ne yetmiş metresi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Efsane bir mesafeydi. Efsane.